İlmihalin başında iman bahisleri var. Bizim imanın esasları diye bildiğimiz, bir çırpıda ezbere saydığımız bunların bir tanesi de semavi kitaplara iman. Böyle başlıyor. Şimdi ben buradan birkaç paragraf okuyacağım. İman esaslarını okuyacağız ve burada gerçekten de hani Kur'an-ı Kerim'i dikkate alarak doğru bir cümle yakalayabilir miyiz? Bunun gayreti içerisinde olacağız. Evet, bu Kur'an-ı Kerim'e kesinlikle uyar şeklinde bir cümle bakalım yakalayabilecek miyiz? Ki bu elimdeki hocamın da dediği gibi Türkiye'de en yaygın ilmihal başucu kitabı. Vaizlerini, imamlarını, müftilerini imtihan ederken referans alınan kitaplardan bir tanesidir bu. Şimdi şöyle başlıyor konuya. Allah Teala Hazretleri insanlara yine insanlardan peygamberler göndermiş olduğu gibi bu peygamberlerden bir kısmı vasıtasıyla da insanlara kendi iradelerini, emirlerini, nehilerini, hikmetlerini birer kitap ile bildirmiştir. Bakınız ilk cümle yanlış bir cümle Kur'an-ı Kerim'e göre. Çünkü bu peygamberlerden bir kısmı vasıtasıyla değil, göndermiş olduğu bütün nebiler vasıtasıyla Allahü Teala insanlara kitap göndermiş. Bu onlarca ayetin şehadetiyle sabittir Kur'an-ı Kerim'de. Ama tabii ki bizim geleneğimizde böyle mi? Hayır. Allah bir sürü nebiyi göndermiş. Gerçi peygamber şeklinde nitelendiriliyor kitaplarda. Ama bunların sadece bir kısmına Allah kitap vermiş. Kaç tane? 4 tane. Bir kısmına da sayfa vermiş ki şimdi hemen devamında onu söyleyecek. Bakalım ikinci paragrafta doğru bir cümle yakalayabilecek miyiz? Bu kitaplardan bir kısmına suhuf denir ki oysa Allahü Teala bu kelimeyi, suhuf kelimesini hocam Kur'an-ı Kerim'de kitap anlamında kullanıyor. İnne haza lefis suhufil ula suhufi İbrahim'e ve Musa diyor. Yani Musa Aleyhisselam'a verilen kitaba da o kitabın bir vasfı olarak o kitabın kaydedildiği evrak kırtasiye malzemesinden hareketle bunu söylüyor. Dolayısıyla suhuf ifadesi Kur'an-ı Kerim'de yine burada kullanıldığı gibi 3-5 sayfa kitaplık bir şeyden oluşan kitapçık değil yani. Bütün ilahi kitaplarında bir vasfı. Bu kitaplardan bir kısmına suhuf denir ki birkaç sahifelik kitaplardır. Dördü de büyük kitaplardır. Şöyle ki 10 sayfa Hazreti Adem'e, 50 sayfa Hazreti Şit'e, 30 sayfa Hazreti İdris'e, 10 sayfa Hazreti İbrahim'e verilmiş olduğu rivayet olunmaktadır diyor. Çünkü hiçbir delili yok. Birine 30, birine 10, birine 50 derken bütün dünyada insanlık tarihi boyunca standart bir sayfa ebatı ve o sayfaya yazılan fontun da kaçlık font olduğuna dair evrensel, şaşmamış ve insanların hiçbir zaman ihmal etmedikleri bir ölçüt mü var da kimisine 10 sayfa diyorsun, kimisine 50 sayfa diyorsun, kimisine 40 sayfa diyorsun. Bu tamamen hayali bir şey yani. Devamı şöyle. Büyük kitaplara gelince bunların tarihçe birincisi Hazreti Musa'ya verilmiş olan Tevrat'tır.
İkincisi Hazreti Davud'a verilen Zebur'dur. Zebur bütün nebilere verilen ilahi kitapların yine bir vasfı ve innehu lefi zübürül evvelin diyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de yer alan her şey daha öncekilerin zeburlarında da vardır diyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette daha önce gönderilen Rasullerin bil beyinati ve zübürü vel kitabil münir, beyinelerle, zeburlarla, apaçık kitaplarla onları Allah Rasulleri gönderdi senden önce de diyor. Üçüncüsü Hz. İsa'ya verilmiş olan İncil'dir. Dördüncüsü de bizim peygamberimize verilmiş olan Kur'an-ı Kerim'dir. Bu kitapları Allah Teala peygamberlerine vahyetmiştir. Yani bunları ya Cibril-i Emin namındaki melek vasıtasıyla bildirmiş veya sair bir veç ile ilham ve ihsan buyurmuştur ki bu da geleneksel vahiy algısının bir tezahürü. Bizim geleneğimizde Kur'an-ı Kerim'i bazen Cibril geliyordu, bazen melek suretiyle, bazen insan suretiyle, bazen Muhammed Aleyhisselam rüyada iken bu vahiy geliyordu, bazen işte bir çıngırak sesi şeklinde geliyordu, bazen ilham şeklinde geliyordu. Vahiy çeşitleri. Oysa Kur'an-ı Kerim bütün ilahi kitapların tek bir standart şekilde geldiğini Cin suresinin sonundaki ayetlerde açık bir şekilde anlatıyor. Cibril aleyhisselamın yer almadığı hiçbir risaletle ilgili vahiy hiçbir nebiye inmemiştir. Standart bir ölçütü, standart bir prosedürü vardır. Yoksa işte efendim bugün içime bir ilham geldi, bugün rüyamda gördüm, işte şöyle oldu, bugün insan şeklinde geldi. Kur'an-ı Kerim ve hiçbir ilahi kitap bu şekilde bir yelpaze ile değil, standart bir vahiy ile indirilmiştir. Rüyayla da kat'i olarak kişi başkalarının da bağlayıcı bir şekilde tahakkümde bulunamaz. Muhammed Aleyhisselam kendisinin gördüğü rüyaların bile zamanını tam kestirememiştir. Allah Teala'nın bütün kitaplarına iman etmek bizim için farzdır. Biz bugün başka milletlerin ellerinde bulunan ve semavi oldukları iddia edilen kitapların birer kitab-ı ilahi olduğuna değil, la alet tayin semavi kitapların peygamberlere ihsan buyurulmuş olduğuna iman ederiz. Yani pratik hiçbir değeri yok yani. Biz bütün önceki ilahi kitaplara iman ederiz dememizin diyor ki aslında hiçbir pratik değeri ve anlamı yoktur. Bunu söylerken aslında kastettiğimiz şey şu: insanların ellerinde kitap, Tevrat, İncil, şu bu neyse bunlara herhangi bir ehemmiyet verdiğimiz için, bunların Allah'ın kitabı olduğuna inandığımız için filan değil. Allah daha önce başka nebilere de kitap göndermiş, sadece buna inanıyoruz. Yoksa şu an pratik hiçbir anlamı yok bizim için diyor yani.